Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın.
Yargı dağıtıldı. Hadi bye.
Yargı dağıtıldı. Hadi bye.
Gıcık gıcık gıcık. Bak bak nasıl yakaladım, oradan ince ince sırıtıyor bak. Yapıyoruz lan!
Gece gene tehlikeli ve beteli devriyeler geziniyorken eğleniyoruz. Seni deli eden ki benim yerimde mi olmak istiyorsun, hemen verelim şu
<laughs> Arkadaşlar bu arada Kunteper'e bir klip çekeceğiz. Yani klip derken böyle aramızda nezih bir iş değil mi? Nezihi.
Böyle sakin sakin.
Arkadaşım Nezihi de bu iş için geldi. <laughs> Öyle işte. Yani biraz görselli bir şekilde çıkacak kendi kanalımda. Görüşürüz.
Kunteper'de 3 sefer düzmeye gelecek doyamayan üsteler.
Bilerek atıyor ya. Bilerek atıyor.